Toltek bilgeliğine göre huzurlu bir hayatın sırrı yalnızca dört temel anlaşmada gizlidir. Kendiyle barışık, kaderiyle uyum içinde yaşayan insanlar, bu insanlar daha az hastalanır, daha huzurludur, daha mutludur. Çünkü onlar zihinsel yüklerini taşımamayı öğrenmişlerdir. Birinci anlaşma, ağzınızdan çıkan söze dikkat edin. Sözcükler büyüdür. Kullandığınız kelimeler kaderinizi şekillendirir. Olumsuz düşünmeyin. Olur, yapabilirim, her şey güzel olacak demeyi alışkanlık haline getirin. İkinci anlaşma, hiçbir şeyi kişisel algılamayın. Yaşadığınız olaylar çoğu zaman sizinle ilgili değil, karşınızdakinin iç dünyasıyla ilgilidir. Kendinizi suçlamayı bırakın. Üçüncü anlaşma, varsayımda bulunmayın. Gelecekle ilgili olumsuz senaryolar kurmak bugününüzü zehirler. Hayat bir günse o da bugündür. Anın tadını çıkarın. Dördüncü anlaşma, elinizden gelenin en iyisini yapın. Ne olursa olsun, o an ne yapıyorsanız en iyisini yapın. Bu vicdan rahatlığı ve iç huzurun anahtarıdır.